Sen köyde yoksun. Bütün köylüler der ki, ağamızı görmezsek hasata başlamayız.
Desenize, Süleymansız köy, duvarsız bahçeye döndü.
Ağam, sen şehirli olursan bizim köy viran olur ağam.
Köyümüzün dereleri kurudu ha.
Sürülerimiz çobansız kaldı ha. Kuzular melemez oldu ağam.
Kızlarımız evlenemiyor. Erkeklerimiz bekar kaldı ağam.
Muhtar, sen ne dersin bu işe?
Dön derim ağam.
Döndüm gitti. Sen şimdi git, hazırlığını yap. Ha, şakşakçıları topla. Tamam mı, davulu unutma. Zurnacı istemem. Hadi göreyim seni cin muhtar. Hadi. <laughs>
Allah razı olsun sana, müjdeler olsun bana. Hadi eyvallah ağam.
Hadi göreyim seni.
Şeref verdiniz ağa.
O şeref bize, paralar da size ait müdür bey.
Öyle olsun ağa. Lütfen önden buyurun siz.
<laughs>
Emine! Emine kız! Emine!
Geldin mi prensim? Canım.
Kız ne cehennemdesin Emine? Emine!
Geldin mi sultanım?
Kız Emine!
Efendim.
Neredesin kız Emine?
<laughs> Eminem kurban olsun sana canım.
Emine kız! Bana gel!
Geldi. Gönlümün sultanı geldi. Geliyor. Süleyman gitme, geliyor. Süleyman. Geldim. Geldim canım, geldim, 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 geldim.
Ne kaybettin kız?
Geldim. Ya!
Ay, ne o kız? Gene rüya mı görüyorsun?
Başka ne halt edeyim ki ağam?
Ne alt edersen et, uyan da soframı kur.
Tamam ağam.
Kel kafamı kızdırma.
Kızma ağam, şimdi hemen kurarım.
He, sen de bu tembellik varken daha çok evde kalırsın.
Ağzını ayrı aç ağam.
Aa!